Evet, Doğa Koleji Lise Koordinatörü Arzu Uz. Hoş geldiniz Arzu Hocam.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Doğa Koleji Uluslararası Ofis ve Yurtdışı Eğitim Programları Koordinatörü Gonca Taşar. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nedir bu böyle artık lise deyince sanki üniversitede duyduğumuz kavramları duymaya başladık. Yayın öncesinde hocalarımla sohbet ederken M B A diyorlar. Yok efendim e, C Engineering, e, dijital vatandaşlık, yapay zeka, biyoteknoloji. Hocam dedim bunları üniversite lisede niye böyle şeylerden bahsediyorsunuz? Anladığım kadarıyla lise yaklaşımı biraz değişti artık.
Değişiyor.
Buyurunuz, ne gibi bir değişimin içerisindeyiz?
Evet, şimdi mesela e, şu değişmiyor. Yine öğrenci merkezliyiz, yine disiplinler arası bir şeyler yapıyoruz. Yine temel dersleri destekliyoruz, yine akademik yaşantı zenginliği sağlıyoruz. Ama bunun yanında işte dediğiniz gibi global şeyleri işin içine sokuyoruz. Yabancı dili işin içine sokuyoruz, T M B'yi işin içine sokuyoruz. Akademik yetkinlik yine olsun diyoruz çünkü bu olmazsa olmazlarımızdan. Her zaman yaşam becerisine bir şeyleri çevirmeye çalışıyoruz. Ve en önemlisi bu e, küresel e, vatandaşlık öğrencilerimizi aşılamaya çalışıyoruz.
Ve bu noktada hocamın alanı hem yabancı dil meselesi hem de küresel vatandaşlık. Hani buradan anladığımız sadece gitti işte yabancı dil öğrendi ya da orada deneyimledi değil. Daha sürdürülebilir, yıl geneline yapılmış bir bakış açısına maruz kalmaları belki de, değil mi? Ee, bundan biraz bahsedebilir misiniz? Her zamankinden daha mı fazla uluslararasılaşmayı önemsiyoruz?
Evet, artık dünyanın geldiği nokta bizi buraya taşıdı kaçınılmaz olarak. Biz de eğitim süreçlerini bu şekilde kurgulamanın çocukların faydasına olacağını düşünüyoruz. Şimdi e, tabii baktığımızda öğrencilerimizin e, lise hayatı sadece L G S başarılarıyla doğru orantılı ve sınırlı değil. Biz de e, okullarımızda yürüttüğümüz uluslararası eğitim programlarıyla onlara e, daha dünya vizyonunu içeren e, akademik ve sosyal eğitim programları organize ediyoruz.
Ee, uluslararası programlar derken ne anlayalım? I B gibi, A P gibi.
Evet, Uluslararası Bakalorya Organizasyonu, e, bin dokuz yüz altmışlardan beri bu program bütün dünyada uygulanıyor. E, Bu programdan mezun olan öğrenciler bütün dünyada geçerliliği olan çift dilli uluslararası bakalorya diplomasını alıyorlar.
Hı hı.
Bu da şu anlama geliyor: sizin lise diplomanız dünyanın dört bir yanında gitmek istediğiniz her üniversitede koşulsuz kabul görüyor.
Hı.
Aldığınız puanlara göre yüksek öğreniminiz için yerleştirme yapabiliyorsunuz.
Yani dolayısıyla o programın e, sizi davet ederken söylediğim kısmında hani lise kariyer için önemli bir adımdır. Doğruluyor mu bunu bu söylediğiniz?
Evet, hatta dokuzuncu sınıftan itibaren başlaması gereken.
Öyle mi? Hı.
Şimdi biz ülkemizde akademik süreçler sınavlarla organize ediliyor.
Aynen.
Dolayısıyla velilerimizin bu konudaki algısı şu: yedi sekizde L G S hazırlığı vardır, on bir on ikide de A Y T, T Y T üniversite sınavı hazırlığı vardır.
Doğru.
E, ama uluslararası bir e, yüksek öğrenim planlaması söz konusu olduğunda bizim öğrencilerimizi dokuzuncu sınıftan itibaren e, buna hazırlamamız gerekiyor.
Buna hazırlamak gerekiyor. Ee, bir de iş dünyasını hazırlama kısmı var. M B A deyince o çağrışım yaptı bende.
Evet.
T M B A. Ne, nedir bu eğitim modeli?
Aynen dediğiniz gibi M B A'nin teenager, yani liseye uyarlanmış hali. Biz bunu on sekiz yıldır gerçekleştiriyoruz ve M E B onaylı bir programımız. Yani şöyle düşün, mesela dijital ekonomi görüyor çocuklar. İnsan kaynaklarına giriş, veri madenciliği, bu dersleri lisede görüyorlar.
Hmm.
Çocuklar, her öğrencimiz bir proje yapıyor. İnkübasyon merkezimiz var, geri bildirimler veriyoruz. Liderlik akademilerimiz var. Liderlik akademilerinde sosyal sorumluluklar yapıyorlar. Gerçekten hani o yaşta dediğiniz gibi iş dünyasının merdivenlerine basamak basamak adım atıyorlar.
Bir de matematikçi diye takılıyorsunuz Arzu Hoca'ya. Nasıl iştahla anlatıyor? Değil mi?
Evet, <laughs> evet.
Bir sosyal bilimci kadar kendini ifade ediyor. Buyurunuz.
Evet, şimdi şöyle aslında bizim bütün süreçlerimiz interdisipliner, yani disiplinler arası.
Hı hı.
Buna çok önem veriyoruz. Ee, okuldaki bütün eğitim programlarını kurgularken al, ele aldığımız her e, süreci, her etkinliği çok disiplinli olarak tasarlıyoruz.
Hmm.
Ee, saha çalışmalarımızı, okul içerisinde yaptığımız tüm etkinlikleri, örneğin e, genel bir tema varken o temayı matematik olarak ele alıyoruz, sosyal bilimler olarak, fen bilimleri, deneysel bilimler olarak, sanat olarak, işletme dersi olarak.
Hmm.
Dolayısıyla e, çok yönlü bir kapsama alanı var.
Çok yönlü. Yani hani dünyada da hep artık dünya meselelerine bakış, sorunları çözme noktasında farklı disiplinlerin bir araya gelip çözüm bulduğunu görüyoruz ya. Dolayısıyla da şu an yıllardır biz böyle matematik matematiğin alanında, fen, fence feni anlatır. Yani şimdi soru stillerinde de son yıllarda onu görmeye başladık. Yani bir fen sorusu, Türkçe sorusu mu anlamadım dedirtecek hale dönüyor. Dolayısıyla da buna dönüştük.
Kesinlikle dediğiniz o disiplinler arası şu an her şeyden önemli. Okuduğunu anlama, bu kadar bir paragraf okuyorsunuz, bir denklemle sonuca varıyorsunuz gibi.
Hmm.
Biz de bunu işte öğrenci kulüpleriyle, kulüp çalışmalarıyla, laboratuvar çalışmalarıyla, uluslararası programlarla, hocamla beraber ya da işte yaptığımız projelerle, mesela DoğaBAP gibi bir şey yapıyoruz. Uluslararası proje. Öğrencilerimiz, her öğrenci bir proje yapıyor. Bir akademik.
B A P da mesela üniversite literatüründen yani.
Aynen öyle. İşte her şeyi biz demin dediniz ya, liseye uyarlıyoruz aslında.
Anladım. Yani o zaman şöyle, kariyer merkezleri olur üniversitelerde. Siz hani lisede aslında diyorsunuz ki biz kariyerin adımını atalım, kişiyi tanıyalım.
Hı hı.
Ee, belki üniversiteye de ona göre hazırlanacak. Ee, tanıma mevzusu, biraz önce konuğumla da hep onu konuştuk.
Kesinlikle.
Kendini tanıma kilit nokta dedi.
E, bu anlamda neler yapıyorsunuz? Kariyer planlama ve öğrenci danışmanlığı için.
Aynen, şimdi dokuzuncu sınıflarda mesela kariyer testleri yapıyoruz. Çocuk nereye eğilimi nedir? Demin Gonca Hocam'ın dediği gibi aslında hani dokuz on biraz daha böyle süreç, on on bir, on bir on iki daha sınav odaklı olsa da aslında dokuzdan itibaren giden bir sürecimiz var. Şimdi orada çocuklara yaptığımız o kariyer testi sonucunda çocukların gelişimine göre işte ne tarafa gidecek, ne yapacak, hangi alanı seçecek, başka neler yapabilir, atıyorum grup çalışmaları, kaygı, dikkat, hep bunları beraber götürüyoruz.
Hmm.
Üniversite süreçleri, tercih danışmanlığı, aklınıza gelebilecek her şeyi sene sene, ay ay, yıl yıl çocuklarımıza sunuyoruz.
Neredeyse şey diye soracağım şu anda ben Gonca Hocama, Erasmus var mı diye. <laughs> Hani ona da kesin biz o yok ama liseye dönüşmüş bir cevabı vardır.
Ama
E, uluslararası üniversitelerle e, neler yapıyorsunuz işbirliği anlamında?
Evet. Evet, az evvel Arzu Hocam'la siz konuşurken ekranda yaptığımız çalışmaların bir kısmını ben izleme fırsatı buldum.
Evet, evet.
Şimdi e, dünyanın dört bir yanında alanında uzman üniversitelerle e, işbirliği içindeyiz. Örneğin okullarımız, e, en büyük gücümüz de çok fazla öğrencimiz olması. Kampüslerimize dönüyoruz, diyoruz ki dünyanın dört senedir en iyi pilotaj eğitimini veren üniversitesiyle e, okulumuzda iki tam gün bir çalıştay yapacağız. Pilot olmak isteyen öğrencilerimizi davet ediyoruz çalıştaya.
Hmm.
Öğrenciler birebir e, üniversite yetkilileriyle, üniversite hocalarıyla e, pilot olduklarında onları bekleyecek süreçlerin hepsine dahil oluyorlar iki gün boyunca. Bunun gibi az evvel e, hocamın anlattığı T M B A projesi içinde biz e, Amerika'da Arizona State Üniversitesi ile eşgüdümlü bir proje yürütüyoruz.
Hı hı.
Tüm öğrencilerimiz programda aldıkları derslerin e, aynı şey, e, aynı şekilde üniversitede e, İngilizce e, versiyonlarını e, ders olarak alıyorlar ve bundan uluslararası geçerliliği olan bir sertifika elde ediyorlar. E, M U N'ler bizim için çok önemli. Az evvel onlardan da e, görüntüler vardı. E, öğrencilerin e, okulumuzda öğrenmiş oldukları dil becerilerini, e, sunum becerilerini e, sergilemeleri için, e, özgüvenlerini geliştirmeleri için çok önemli bir alan.
Hmm.
Aynı zamanda e, biz öğrencilerimizle bu sene e, Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda e, bir müzakere simülasyonu yaptık. Gitmeden önce buna e, katılmak isteyen öğrencilerimiz hazırlandı e, ve e, Brüksel'de e, okulumuzu temsil ettiler çok başarıyla.
Hı hı.
Şimdi düşünün, bir öğrencinin daha dokuz onuncu sınıftan itibaren bu süreçlerin içinde kendine vücut bulduğunu.
Yani küresel deneyimi yaşaması aslında sadece e, uluslararası e, ben e, yani lisede liseyi yurt dışında okuyacağım ya da üniversiteyi başka bir ülkede okuyacağım diyen çocuk için değil. Hani bu yaşadığı aslında bir hayat deneyimi olarak da çocuğa yansıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Uluslararası Ofis'in e, primer hedefi e, Tüm öğren yolu Doğa Koleji ile e, kesişen tüm öğrencilerin e, uluslararası süreçleri e, öğretim hayatları boyunca e, tecrübe etmeleri ve dünyadaki akranlarıyla eşit koşullarda rekabet edebilecek düzeyde beceriler kazanmalarını sağlamak.
Hı hı. Ee, ben Arzu Hocama şunu da sorayım.
Hı hı.
Fen teknoloji liseleri.
Evet.
Onlara ilgi var aileler tarafından.
Var, var.
Biraz bahsedebilir misiniz? Fen teknoloji hani biraz da e, yönü çok belli çocuk gidermiş gibi ya.
Kesinlikle öyle. Belli bir puanın üstüne aslında Fen Lisesi'nin teknolojiyle buluşmuş hali. Onlara özgü de teknolojik yazılım, teknolojik donanım dersleri var. Mesela onların sonucunda V X, F R C gibi yarışmalara giriyorlar. Gerçekten robotlar yapıyorlar.
Hmm.
E, hatta bizim e, birçok fen teknolojimiz olduğu için bir tarafta bir okul, bir tarafta bir okul. Ben maçın birinde bir tarafta oluyorum, ikincisinde burada, üçüncüsünde diyorum ki ortadayım, artık hanginiz kazanırsa. Zenginleştirilmiş fen dersleri var. Mesela genetik bilimine giriş var, CERN demet hattı var ya da sürdürülebilir kimya var. Matematik de aynı şekilde zenginleştirilmiş. Yani çocukların gerçekten vizyonu çok daha farklı oluyor. The Globals diye İngilizce programımız var.
Hı hı.
Yani fen teknolojiler aynen dediğiniz gibi belli bir puan üstü ve ilgisi olan çocukların fen lisesinin teknolojili hali gibi düşünülebilir.
Peki şimdi L G S tercihlerinde artık son günler kritik. Gerçi özel okullar için kayıtlar devam edecek ama yani tercih dönemi bitecek.
Evet.
Ee, bu son uyarılarınız ne olur ailelere? Ne önerirsiniz? Her ikinize de sorayım bu soruyu.
Ee, şimdi az evvel söylediğimiz gibi sadece L G S başarısıyla sınırlı değil çocukların geleceği. Burada en önemli şey öğrenciyi doğru tanımak. Bu konuda da biz aile ve öğrenciyle eşgüdümlü olarak çalışıyoruz.
Hmm.
Öğrencinin hedeflerini, yapmak istediklerini önceden bildiğimiz zaman e, testlerle, sınavlarla bunları e, tespit ettiğimiz zaman doğru bir yol haritası çizme şansımız oluyor. Şimdi yurt dışında özellikle üniversite okumak istediğinizde yüksek öğrenim alanınıza kaynaklık edecek dersleri ileri seviyede almış olmanız bekleniyor. Bunu da ancak dokuzuncu sınıftan itibaren öğrenciyi tanırsak bilebiliyoruz, yapabiliyoruz.
Yapabiliyoruz. Hmm. Hmm.
O yüzden velilerin okulla sürekli iletişim halinde olması, bizim yaptığımız yönlendirmeleri dikkate almaları bu noktada onlara çok yol gösterici olacak. Aynı şekilde yabancı dil içinde son anda olmuyor.
Hı hı.
Bunların hepsinin bir süreci var.
Bir süreç tabii.
E, Dil yeterlilik belgeleri mutlaka isteniyor. Ayrıca öğrencilerin sadece akademik başarıları yeterli ve önemli değil uluslararası bir üniversiteye kayıt almak için. Bireyin kim olduğu, yani ben gidiyorum, neden Arzu'yu alayım da Gonca'yı almayayım?
Tabii.
Ee, bu e, akademik eşitlenme söz konusu olduğunda Gonca'nın ve Arzu'nun kim olduğuna, kendini birey olarak geliştirmek için neler yaptığına.
Ya da topluma ne katkı sağladığı, yani bireysel olarak kendini geliştirmiştir ama yaşadığı topluma da sosyal sorumluluk olarak toplumsal gönüllülük projesinde belki yer almıştır.
Evet, kesinlikle. Evet. Evet.
Yani ne etkisi olmuş, neler yapmış ayırt edici oluyor o zaman.
Ayır, çok ayırt edici, çok belirleyici oluyor.
Hı hı. Evet.
Hatta Akademik notlar baraj notu gibi düşünelim. Asıl belirleyici olan sizin kendinizi geliştirmek için nelerle uğraştınız.
Olanlar onlar oluyor.
Tabii söylediğiniz gibi sosyal sorumluluk projeleri bunun en önemli. Çünkü almadan vermek, kendi katkıda bulunmak, yaşadığımız topluma, insanlara, gezegeni paylaştığımız tüm canlılara karşı duyarlılıkları çok önemli.
Evet.
Bunları da biz öğrencilerin taleplerine, ihtiyaçlarına, bazen öğrencimiz sporcu oluyor, her hafta sonu antrenmanı var, kalkıp gidemiyor bir sosyal sorumluluk projesine yönlendirdiğimiz yere.
Hmm. Evet, evet.
Ama o zaman ona ona göre, mesela görme engellilere sesli kitap okuyor, zamanını sadece kendisi kontrol ediyor.
Plan yapıyoruz. Tabii, tabii.
Buna göre de yönlendirmeler yapıyoruz.
Hatta sen sonra sporunu yaparsın evladım, gel şu sınava hazırlan da değil. Spora ilgisi varsa orada desteklememiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ne olur onu da yapmayalım yani. Çok yetenekli pırıl pırıl çocuklarımız var. Herkesi aynı sınava sokup böyle oralardan koparmayalım. Bırakalım eş zamanlı hepsini sürdürebilsinler, değil mi hocam?
Evet, bu çok
Kesinlikle.
Siz ne eklersiniz
önemli.
Ben de şunu, yani Gonca Hocam'ın söylediklerine artı bir şey, yani bireysel potansiyellerinin farkına vardıracağımız şeyler yapmalıyız.
velilere? Hmm.
Biz de bunu mesela danışmanlık sistemimizde öğrencilerle gelişimsel işbirliği toplantıları yapıyoruz. Hem yöneticilerimiz, hem velimiz, hem öğrencimiz ne yapmış, nereden nereye gitmiş. Yani aslında öğrenciyi çaktırmadan kontrol etmek de lazım bu anlamda.
Hmm.
Yani nereden nereye geldiğini her, her yani sosyal anlamda da kesinlikle ölçme anlamında da görmek lazım.
Ölçümleme anlamında da. Hı hı. Çünkü kendiyle başarısını kıyaslıyoruz. Yani nerede başladı, nereye gidiyor onu görmeye çalışıyoruz biz aslında, değil mi?
Nereye gittin? Aynen öyle.
Ee, mesela bir tane daha yine onu da atlamadan gidemeyeceğim. Biraz önce bahsettiğinizi kapsıyor mu? C Engineering modeli.
O da yapay zekayı uyarladık. C Engineering'de dijital okuryazarlık, dijital vatandaşlık öğretiyoruz. Python gibi programlar ya da Canva gibi programlar ya da üç boyutlu Tinkercad tasarımları. Ama bunun bir ilerikisi, şimdi dokuzuncu sınıfta bunu veriyoruz. onuncu sınıfta biyoteknoloji öğretiyoruz. Biraz sürdürülebilir, verilebilir enerji kaynaklarını gösteriyoruz. Bir sonraki etabında biraz diferansiyel, biraz termodinamik. Yani öğrenci aslında engineering'i ders kapsamında gösteriyoruz.
Ders kapsamında mı bu? Hmm. Yani seçmeli dersler gibi mi?
Yani T M B A'in biraz da e, bütün öğrencilerimiz alıyor.
Bütün öğrencilerimiz bunları alıyor.
Bütün öğrencilerimiz alıyor.
Ee, amacımız da hani bütün bu o, yirmi birinci yüzyıl becerilerini de kazanacak hale gelmeleri.
Becerilerini aynen öyle, aynen öyle.
Ee, evet, çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Biz
Biz teşekkür
Var mı
çok teşekkür ederiz.
ediyoruz.
ekleyeceğiniz bir şey? Var. İki konuk her şeye de değindik sayenizde.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Aynen, biz teşekkür ederiz.
Son bir şey söylemek istiyorum ben.
Buyurun.
Her öğrenci, her çocuk biricik, tek ve çok özel. Herkesin çok farklı alanlarda becerileri, yeti, yetileri var. Bunu bizim eğitimciler ve anne babalar olarak hiçbir şey zaman göz ardı etmememiz gerek. Bizim de zaten bu uluslararası programlarla, C Engineering'le, T M B A ile yapmaya çalıştığımız şey öğrencilerimize bir yelpaze sunmak. Kendilerini nerede en iyi ifade edebiliyorlarsa, Onun içinden kendileri için en uygun, kendilerini gerçekleştirebilmeleri adına en uygun süreci onlara sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ediyorum. Yani ortamla buluşturmak önemli değil mi?
Biz çok teşekkür Evet, kesinlikle.
O, o ilgi alanlarını keşfetmeleri için. Teşekkür ediyorum katkınız için. Doğa Koleji Lise Koordinatörü Arzu Uz, Doğa Koleji Uluslararası Ofis ve Yurtdışı Eğitim Programları Koordinatörü Gonca Taşar bizimle birlikteydi.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bugün de programın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmayı umut ediyoruz efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.